Değerli izleyiciler, bu, şimdi Diyarbakır'ın Çermik ilçesindeyiz. Ee, Belediye Başkanımız Şehmus Karamehmetoğlu ve ekibi son hız ilçemize hizmet etmeye devam ediyorlar. Şu anda parke çalışmalarımız var. Ee, biliyorsunuz e, ilçeye doğalgaz geldi. Doğalgaz yer altına döşendi. İçme suyu yenilendi. Ee, ondan sonra da şu anda tüm e, Çermik cadde ve sokakları e, kilit parke taşıyla döşenmesi için ihaleye verildi. Bu ihale çerçevesinde çalışmalar devam ediyor. Evet, burada sanıyorum bir yetkili arkadaşımız var. Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Ee, siz e, şu anda ne yapıyorsunuz burada?
Şu anda biz kilitli park yapıyoruz, harcama yapıyoruz.
Anladım.
Bordo taşı falan diziyoruz.
Ee, şu anda Tepe Mahallesi'ndeyiz değil mi? Tepe Mahallesi'nde Meteoroloji iki Caddesi'nde, sokağındayız.
Evet, doğrudur.
Peki şu anda ne kadar bir ne kadarlık bir şey döşediniz alan olarak?
Şu ana kadar biz yirmi bine yakın kilitli parke döşemişiz.
Anladım.
Evet.
Heh.
iki bin de bordo falan dizmişiz.
Anladım. Tahminen e, ne kadar sürede bitecek bu parke çalışması?
Bu inşallah böyle bir e, bir aya kadar hepsi komple teslim edeceğiz yani.
Öyle mi?
Evet.
İnşallah, yani bir ay olmasa bile bir iki üç ay.
Yani on on beş güne kadar biz teslim ederiz inşallah.
Yani bu çok kısa bir süre. İnşallah yani. İnşallah ilçemiz güzel olacak. Şu an Tepe Mahallesi'nin e, çoğu yapıldı mı? Nasıl yani?
Çoğu yapıldı.
Anladım.
Evet.
Birazdan gezeceğiz zaten. Şu anda sanıyorum e, bu çimento ne için yapılıyor?
Bu e, kenardaki e, deriz içindir.
Anladım.
Harclama yapacağız.
Anladım. Heh.
Boşlukları dolduracağız.
Anladım. Güzel. Nasıl, halk seviniyor mu böyle, memnun oluyor mu bu hizmetten? Doğru.
Tabii insan memnun oluyor yani temizlik daima güzeldir.
E, tabii tabii. Ha, anladım. Şu anda yer altına doğalgaz döşenmiş değil mi?
Doğalgaz düşelmiş zaten, doğalgaz düşelmediği yere biz girmiyoruz.
Su. Anladım. Hı hı.
Yani doğalgaz bittiği yerlerde biz de kilitli parke yapıyoruz.
O. Evet, doğalgaz, ona dikkat ediyorsunuz tabii.
Dikkat ediyoruz tabii.
Ha, tamam. Hadi kolay gelsin. Bir bakalım.
Sağ olun, teşekkürler.
Vallahi abi ne yapalım?
He.
Vuruyoruz olmuyor, vurmuyoruz olmuyor.
He.
Ne yapak ha?
Kolay gelsin.
Amcam zarardadır ha.
He. Kolay gelsin, kolay gelsin. Evet.
Sağ olun.
Siz e, bu belediye, evet. Hı. Kolay kolay gelsin. Bir bir dolaşalım hele şu sokaklar nasıl par nasıl döşenmiş bir bakabilir miyiz?
Sıkıntı yok, rahat ol.
Bak tabii.
Evet, tamam, gel bir beraber bakalım.
Bak bak bak.
Evet, bir beraber bakalım.
Özellikle zabıta memuru çek.
<laughs>
Özellikle ha.
Gece gündüz, gece gündüz çalışmamız
O sağ.
Bak gece gündüz
Evet.
devam ediyor.
burada çalışıyoruz.
Ne dayı?
Gayet güzel.
Televizyona çıkıyor değil.
He.
Hangi kamera çıkıyor?
Bu İnternette yayınlayacağız.
İnternette yayınlıyor.
He. Mustafa Karabulut YouTube ve Facebook. Bu e, evet, belediyemiz e, gayet yapılmış değil mi?
Ara sokaklarımız da yapılmış, ana caddelerimiz çok yapılmış. Gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz.
Gayet güzel.
Durmak yok, yola devam.
Aynen aynen ilçemiz. Hani, hani derler ya, ya bu Çermik sokaklar.
Biz belediye olarak milletin hizmetkarıyız. Her tarafı da yapacağız.
Aynen. Aynen.
Dört dörtlük.
Aynen. Hani diyorlar ya bu Çermik sokakları ne olacak?
Gazeteci Bey.
İşte Çermik sokak Ç Çermik'in sokakları işte güzelleşiyor.
Özellikle bu mahalleyi çekmenizi istiyorum. Özellikle.
Öyle değil mi?
Aynen.
Tabii.
Hı hı.
Hayal o kadar. Tamam arkadaşım.
Tamam.
Ha.
Ben yaptım da.
Hepsi tamam.
Evet.
Zabıtanın Ömer var. Özellikle şu merdiveni çek.
Şu anda hangi hangi sokaktayız?
Bak o merdiveni ben yaptım. Bak o merdiveni ben yaptım. Burası Meteoroloji Sokak.
Evet. Meteoroloji sokak.
Ha.
Şu ana kadar e, bu Tepe Mahallesi'nde tahminen kaç sokağı bitirdiniz? Ya da kaç caddeyi?
Tahminen dokuz, on.
otuz dört, kırk üç.
Anlamadım.
Yok, şeyi de sayıyorsun değil mi abi?
Evet.
Diğerlerinde. Heh. Toplam kırk üç sokağı
Aynen.
Tabii kırk üç sokağı biz bitirmişiz yani.
bit bitirmişiz. Tamam. Biz gezmeye devam edelim. Tamam.
Buradan gezin.
Bakalım. Şu ara sokaklar dahi yapılmış.
Evet.
Bazıları evet.
Yok, buralara girilmedi. Kepçe girmiyordu.
Ha, o zaten oralarda
Girilmeyen yer daha
Oralarda iş
var zaten.
var ama çoğu yapılmış, girilmeyen yer var, onlar da yapılacak.
Zaten. Ya, anladım.
Onlar da yok. Gazeteci Bey, özellikle şu merdiveni çek.
Tamam.
Onu ben yaptım.
Tamam hemşerim. Oldu. Kolay gelsin. Evet, e, değerli izleyiciler, e, ben de bu mahallede oturuyorum. E, yani meteoroloji e, iki sokakta oturuyorum. E, gerçi bu çalışmalar gayet güzel. E, alan olarak biraz zor alan ama hani yamaçlı, meyilli alanlar. Buna rağmen belediyemiz en ücra köşelere kadar parkesini döşetiyor. İhalenin şartlarında o var zaten. Evet, görüyorsunuz. Gayet güzel. Bunun kenarları yapılacak. Evet. Şimdi mahalleyi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi kilit parke taşları döşendikten sonra üzerine kum dökülüyor ki o aralara girsin ve taşlar oynamasın diye. Gayet güzel. Evet. İzliyoruz. Evet.
Şimdi bahar da gelmiş. Bugün on beş Nisan iki bin iki tarihindeyiz. Alucalara bakıyoruz, eriklere bakıyoruz. Bu sene tutmamış. Ha, var. Evet evet var. Tek tük var. Evet. Hı hı. Görüyorsunuz. Bütün caddelerimiz, sokaklarımız parkeyle döşeniyor. Evet. E, yeğenim, mahallemiz güzel oluyor mu?
Vallahi abi yukarıları da yapsınlar güzel olur.
E, yapıyorlar, yapıyorlar evet yani. Hı hı. Evet. Hani kimileri diyor ya, ya bu Çermik'in sokakları, caddeleri ne olacak? İşte oluyor işte. Çermik'in caddeleri, sokakları şu ana kadar doğalgaz döşeniyordu. Biraz toz toprak vardı ama şimdi tertemiz oluyor. Belediye Başkanımız Şehmus Karamehmetoğlu kardeşimize ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten başkanımızın çalışmaları devrim niteliğinde. Yani vicdanı olan şöyle çalışmalarını görüp, izleyip kendisine teşekkür etmesi gerekiyor. Şimdi bütün köylere gidin. Bütün köyler inşaat halinde sanki, şantiye. Bütün yollar yapılıyor. Ee, köylerdeki sokaklar parke taşıyla döşeniyor ya da asfaltla döşeniyor. Çeşmesi, suyu bakılıyor. Ee, turistik yerlere projeler yapılıyor, yol götürülüyor. Dinlenme tesisleri yapılıyor. Örneğin Gelincik Dağı'na altı metre genişliğinde yol yapıldı. Tahmin edersem yaklaşık on kilometrelik bir yer asfalt ve parkeyle döşendi. Ee, Şeyhandede Şelalesi, keza e, Miyalan Şelalesi turizme açılıyor. Ee, doğal sit alanı kararı alındı. Oralarda tesisler yapılacak. Dere boyunca çam merdivenler, çam e, ağacından yollar yapılacak. Yani e, daha önce Çermik Çüngüş yolunda bulunan çöplük süper bir park alanına dönüştü. otuz dört dönümlük bir park alanına dönüştü. İnsanlarımız orada dinleniyor. E, manzarasında Gelincik Dağı'nı izliyor. Görüyorsunuz. Evet. Bütün cadde ve sokaklar parkeyle döşenmiş. O ikide bir Bu Çermik'in hali ne olacak? Bu Çermik'in park caddeleri ne olacak diyenlere iyi bir derstir bu. Başkanımız e, Şeyhmus Karamehmetoğlu kardeşimiz gerçekten çalışıyor. Allah kendisine razı olsun. Çocuklarımız için park ve bahçeler de yapıyor. Araç e, parkı içinde projeler hazır, çözümler aranıyor. Ya adam elinden geleni yapıyor gerçekten. Bunu kim söylerse söylesin. Ben inanın birçok H D P'li gençle dahi görüşüyorum. Diyorlar ki abi biz seçimde bu adama vereceğiz. Yani milletvekili seçimlerinde H D P'ye vereceğiz. Belediye seçimlerinde Şeyhmus Karamehmetoğlu kardeşimize oyumuzu vereceğiz. Ben isimlerini vermeyeyim. Ama birçok H D P'li gençler, farklı partilerine gençler de, insanlar da bunu bana söylüyor. İspat isteyenler gelsin görüşsün benimle. O bunu ispat edebilirim yani. Şimdi Meteoroloji Parkı'ndayız. Meteoroloji Parkı, evet, bu da çocuklarımıza kazandırıldı. Bundan üç dört sene önce burası meteoroloji lojmanlarıyla e, doluydu. E, köhne, çürümüş binalarla doluydu. İşte başkanımız burayı da gençlerimiz için bir park haline getirdi, ailelerimiz için. Evet, gayet de güzel. Evet, gerçi sabah saatlerinde kimse yok ama e, güzel bir park olmuş. Evet. Evet, görüyorsunuz. Yani şu bu caddeden batıya doğru şey, evet, e, bütün sokaklar bitmiş durumda yani. Buradan Çüngüş yoluna kadar sağ tarafında bulunan Tepe Mahallesi'nin tamamı parke taşlarıyla döşenmiş, e, temizlenmiş. E, umarım e, bu daha kalıcı olur. Çünkü artık yer altına doğalgaz döşenmiş. İçme suyu tesisatı yenilenmiş. Ondan sonra e, bu e, yıllarca e, caddelerimiz, sokaklarımız temiz kalacak. E, eskimeyecek, o düşüncedeyim. Evet, diyor o eski parke taşlarını da insanlarımız alıp kendi evlerinde, bodrum katlarında kullanıyor. Köylere götürenler var. Orada değerlendiriliyor, atılmıyor yani. Eski parke taşları çöpe gitmiyor. Tekrar ihtiyaç olan köylere götürüyor, orada değerlendiriliyor.
Evet. Ee, izleyicilerime teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizi izlemeye devam edin diyelim.